Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bir kere daha test videosuyla karşınızdayız. Bugün ne testi çözüyoruz? Bizden YouTuber olur mu? Tası tarağı toplayıp gideceğiz mi? Yoksa biz bu işi başaracağız mı? Onu da o ne diyor testlerine soracağız. Bakalım bize ne diyecek? Motivasyon olacak mı? Yoksa bırakıp kapatıp güle güle diyor muyuz?
Gidecek miyiz?
Bugün onu öğreniyoruz.
Evet.
Evet, e, öncelikle bizden YouTuber olur mu? Biz test cevaplarına ortaklaşa cevap veriyoruz. Neden? Çünkü YouTuber olur mu? Bizim kanalımız ortak. Ayrı ayrı kanallarımız yok.
Yani evet.
İşte beraber evleneceğiz. Evlilik testi çözüyoruz. Hani ortaklaştırmamız gerekiyor bir yerde. Biz de bir şeyleri ortaklaştırabiliyor muyuz? Onu bu testlerde görüyoruz.
Videolara nasıl başlarsın?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Doğrudur.
Kanalıma hoş geldiniz demiyoruz da yeni videomuza hoş geldiniz diyoruz.
Ama bizimkine en yakın o.
Yani evet.
Çoğunlukla ne tür video içerikleri üretirsin? Bilmem ki o an aklıma ne fikir gelirse onu yaparım herhalde. Gün içinde başımdan geçenlerden bahsederim. Anılarımı anlatırım. Sosyal medyadaki akımları takip ederek içeriklerime yön veririm. Genelde öyle, evet, aklımıza ne gelirse onu yapıyoruz.
Çok akım takip ettiğimizi düşünmüyorum.
Bazen yakalamaya çalışıyoruz.
Yani çok arada ama genel olarak yaptığımız aklınıza ne gelirse.
Aklımıza ne gelirse okey. Videolarında reklamlara yer verir misin? Daha reklam alamadığımız veya zaten YouTube kendi reklam koyduğu için bilemedim.
Evet.
Eğer reklam alsaydık
İnsanları sıkmayacak şekilde derdim ben.
şu değil mi?
Evet.
Okey. Senin için değerli olan insanları video için kışkırtır mısın? Bence hayır.
Ben kışkırtırım. <laughs> Yaparım abi yani. Şaka şaka. Ama izleyici dese ki işte sana ayrılma kışkırtması yapmamı istese mesela.
Hmm, çok da psikolojik şeylere biz girmeyiz.
Ama kışkırtma diyor. Bu psikolojik bir şey zaten. Kışkırtma bu. İyi anlamda bir kışkırtma olamaz ki.
O da doğru. O zaman video için böyle bir şeyi asla yapmam diyoruz.
Yani.
Mutlu ve üzgün anlarında video çeker misin? Ruh halime göre değişir vallahi.
Ya, mutlu anımızda da çekiyoruz.
<laughs>
Üzgün olduğumuz zaman da çekiyoruz ama bunu size belli etmemeye çalışıyoruz açıkçası bir şey olduğunda yani. Burada sanırım şey demek istiyor. Mutluyken yani yüzün gülüyorken de kendini video çekip aynı zamanda ağlarken de çekiyorsun gibi bir şey mi söylemeye çalışıyor?
Hmm.
Ağlarken video çekmem yani ben.
O zaman o an video çekmeyi düşünmem diyelim. O an video çekmeyi düşünmeme kararı aldık şu an.
Yani evet.
Biz YouTuber olmak için doğduysak bu videoya abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Yani. Unutmayın.
Senin YouTuber I Q'un kaç?
Öncelikle cinsiyetinizi öğrenin. Bu cinsiyetleri biz ortaklaştırdığımız, yani cinsiyetleri ortaklaştırmıyoruz. Şey, testi ortaklaştırdığımız için bir cinsiyet seçemiyoruz burada. Kadın da erkek de aynı kapıya çıkıyor testlerin sonunda.
Senin saçın uzun kız saçı.
<laughs> Saçım uzun olduğu için.
Evet.
Tamam.
Yaş aralığı. Bu sefer yirmi beş otuz dört seçelim.
on sekiz yirmi dört, ben hala yirmi dört yaşındayım. Ufak ufak başlayalım. Resimdeki kişi kimdir? Bu bence Enes Batur. Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> Bu nasıl bir soru ya?
Orkun Işıtmak'ı koyup bu kim demişler. Tanımayan kalmadı bence.
Olsun olur.
Resimdeki program.
Resimdeki programın sunucusu kimdir? Rayman falan koymuşlar.
<laughs> Peki aşağıdakilerden hangisi kendi hayatını film yapmıştır? Ben şey Enes Batur yaptı.
Ha, evet. İzlemedim ama telli hala aklıma geldi şu an.
Enes Batur yaptı. İrfan Değirmenci, İrfan Hür adlı programı hangi YouTube kanalında yayınlıyor? Ben bilmiyorum.
İrfan Hür mü? İrfan değil bence ki.
<laughs> Evet, bilmiyoruz. Babala değil. Eminiz.
Yap yap ne?
Oha diyorum da değil.
Evet. E bu
Bunu bilmiyorum. Yap yapı seçelim bence.
ne? Yap yap seçelim.
Bilmiyoruz. Sallıyoruz şu an.
Ama İrfan Hür diyor. Yap yap ne ya?
Bunu mu seçelim o zaman?
Bilmiyorum. İlk aklıma o geldi. Hani o kalsın. Senin sallama yetin daha şey.
Tamam. Canlı yayında kedi isteyen takipçisi tarafından kendisine kedi hediye edilen YouTuber kimdir? Hadi bakalım.
Ya şu, sen şunu takip ediyorsun. Bilmen lazım.
Orkun Işıtmak benim bildiğim kadarıyla iki tane köpeği var. Gofret'le bir şey daha.
Kesin kızdır bu ya bence.
Bunu mu seçelim o zaman?
Kim ki o kız? <laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Rayman'in şeyi var. Sphinx'leri vardı bir ara. Size bir şey diyeyim mi? Acayip YouTube izleriz ama bunları bilmiyoruz. Yani bizim izlediğimiz şeylerle alakalı değil bunlar.
Ha, kedisi olan birisi geldi. Bunun da var kedisi ama.
Rayman'i seçiyorum.
Kim olduğunu da bilmiyorum da.
Bence Rayman diyelim ya.
Tamam.
Salladım. Sence bu ünlülerden hangisinin abone sayısı diğerlerinden fazla? Bu ünlüler kim? Şu şey Çağla Şikel.
Şu Derya, Derya oğlu mu bu?
Hayır bu şey. Merve Özbey.
Emin misin?
Evet.
Kimseyi tanımıyorum.
<laughs> Aynen bayağı bir şey <laughs> takip ediyormuş.
Bir şey diyeceğim. Ya Çağla Şikel'dir. Şikel miydi? Şukel pardon.
Bunun adını unuttum. Bunun da adını unuttum.
Burcu, Burcu Esmersoy, Ümit Er...
Ha, Burcu Esmersoy. Ümit.
Hayır o değil.
Oh. Kimi seçelim?
<laughs> Ama ismi Ümit'ti galiba. Ümit değil miydi ismi?
Futbolcu değil miydi ya?
Evet.
Bence Merve Özbey'dir ya. Müzikle ilgili ya.
Bence Burcu Esmersoy da olabilir.
O zaman bu sefer senin sallama yetine güvenip Burcu Esmersoy diyorum da YouTube'la bunların ne alakası var ya?
Evet gerçekten.
Aşkım Kapışmak tarafından dava edilen makyaj videolarıyla insanların beğenisini kazanan YouTuber kimdir? Bu kim?
Bir şey diyeceğim. Daha bilmiyorum. Bu kim?
Şey o herhalde ya.
Neydi? Meryem Can.
Ha, tamam. Ya bu dava edildi deyince benim aklıma ilk Danla geldi.
Onu seçip devam edelim de arkadaşlar bunun YouTube'la ne alakası var ya?
Ya Duygu'dur ya Danla'dır. <laughs> Bence.
Ve son olarak YouTube'da diğerlerine göre en fazla aboneye sahip YouTuber'ı da sormazsın diye düşünmüştüm.
yüz elliymiş I Q'muz, düşük müymüş yani? <laughs>
Enes Batur'un en çok yüz elli. YouTube senin işin diyor. Yani yüz elli I Q iyiymiş. Garip bir testti. Ben pek beğenmedim.
Evet, ben de beğenmedim.
Zorlukları aşıp on milyon aboneli bir YouTuber olmayı başarabilecek miyiz? Son testimiz olsun bu da. Hemen başlayalım.
Büyük hayallerin var. Kanalı açtın. Bir isim seçer misin kanalına?
Bizimkine benzer bir şey var mı? Orkun, Orçun sıvışmak bir şey.
<laughs> Bu ne bilimsizlik?
Biz daha çok biraz
X'in makyajı hayatı.
yani kendi aramızda eğlendiğimiz bir kanal olduğu için burası eğlenceye yönelik Hadila T V var burada.
Hadila T V var, evet.
Onu seçiyorum o zaman.
Benim de, ben, benim de o geldi aklıma.
Tamamdır. Kanalın adından biraz anladık ama yine de netleştirelim. Kanalındaki videoların tam tema, teması ne olacak? Ben mizah yaptığımızı düşünmüyorum. Mizah yaptı, yapan insanlar değiliz ama eğlence videoları yapıyoruz.
Ama el... Dur diğerlerine de bakalım.
Ben olsam ya bunlardan daha farklı bir şey derdim ya da mizah eğlence derdim, eğlence kısmı için.
Mizah, mizah eğlence diyelim ya.
Biz çünkü dediğim gibi kendi aramızda eğlendiğimiz bir kanalız. Mizah yaptığımızı iddia etmedik, etmeyiz de.
Evet. Aynen öyle. on kere aldın şu an.
O kadar komedyen var, bize mi kaldı?
<laughs>
on kere S S aldım. Peki söyle bakalım. Neden YouTube kanalı açmak istiyorsun? Bakmadan söyleyeyim. Bu mecrada iş yapmak veya bu mecradan para kazanmak için diyebilirim.
Yani iyi para var diyorlar. <laughs>
Çünkü bizim de iyi para var diyorlar <laughs> diyelim ya.
Evet. Gerçek.
Arkadaşlar dolarla çalışıyoruz. Birbirimizi kandırmayalım. Biz daha alamadık hiç ama yani insanlar dolarla çalışıyor.
Evet.
Bir amacın olmadığı için başaramadın mı?
Aa!
Tutkuyla bağlandın mı?
<laughs> Ben bunu biliyordum ama başaramayacağız.
Kalk kalk gidiyorsun. Başaramadık. Ama iki testte oldu.
Ya belki on milyon alamayacağız ama belki dört milyon olur.
Bak. Bak şimdi bu teste göre YouTuber olamadık.
<laughs>
İki teste göre olduk. ikiye bir deyip yine YouTuber olduğumuzu
Ya diyorum belki on milyon olamayacağız. dört milyon beş milyon olacağız yani.
Allah'ım inşallah.
O da yeterli bence.
Hemen abone olun da olalım. Yani arkadaşlar işin dalgasını geçtikten sonra çok para olduğu için değil. Bizim amacımız şu. Başkasının altında çalışmaktansa kendi işimizi kurmak istiyoruz. Kendi işimizi de biraz eğlenerek yapmak istiyoruz.
Evet.
Bir dükkan açıp da başında saatlerce durmak değil, biraz daha gezerek, tozarak ve eğlenerek işler yapmak istiyoruz.
Hı.
Ne bileyim, bu kanalda eğer büyürsek bir gün karavan videoları göreceksiniz. İşte günü gelecek dükkan dükkan, şehir şehir gezip lezzetler tattığımızı görebilirsiniz. Birilerini ziyaret ederiz. Hani bizim amacımız gezmek, eğlenmek ve bunları yaparken de cebimize paramızı koymak olacak, ne yalan <laughs> söyleyelim.
Evet, aynen öyle.
Bu şekilde bizim amacımız. Buna göre son testte moralimizi bozduk ama
Yok, benim bozulmadı. Kendi adına konuşuyor.
<clears throat> ben de dalga geçiyorum zaten.
Olur muyuz? Oluruz. Siz abone olursak oluruz. O yüzden bu videonun sonuna da gelirken bence bir abone olun.
Yani tabii ki bu şeyde e, eğlenmek önemli ama herkes için bir yerde hani kazandığı para da önemli yani.
Tabii ki de.
Biz ikisi için de yapmak istiyoruz. Hani bir gün olur da büyürse kanal, e bu bizim için güzel bir şey olur. Yani mutlu oluruz açıkçası. Bilmiyorum.
Dediğim videoları çeker miyiz?
Aynen. Ha şeylerim mi?
Karavanla şehir şehir dolaşırız mesela.
O benim hayalim zaten ya.
Veya her şehrin
Yapabilir, yapabilirsek, öyle bir imkanımız olursa tabii. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Test videolarımız hız kesmeden devam edecek. Siz bunları zaten izleyeceksiniz. Ama videomuzu bitirmeden önce tabii ki de abone olmayı, olup like atmayı ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bitti.
Çekmeyin üzgün çekim.
Üstümü kekim diyor.
Çok üzgünüm gerçekten.